Bir gün burada hanımlar yemek yemiş. Geldim, hanım bulaşık yıkayacak. Yok dedim, ben yıkayayım bulaşığı. İki dakikada ben bulaşığı yıkarım dedim ben. Bulaşıklık benim özelliğim. Yaparım, bir de kahve yaparım sana dedim. Otururuz. Kahvemizi içeriz. İki saat uğraşırsın sen onu yıkamak için dedim. Ben işten geldim, o burada <laughs> keyfine bakmıştı. Çok beraber yemek yemişler bir sürü hanımlarla. Ondan sonra kahvesini de yaptım. Oturduk öyle ben. <clears throat> Öyle. O hanım da kaybolduk. O hanımı da kaybettik. Gittik tabii de. Öyle. Bakalım hayırlısı. Evlat, iyi adamsın sen. Ben seni çok sevdim.
Eyvallah hocam. Biz de seni sevmesek zaten gelmezdik.
Ee, son sevdiğim şeyleri daha çok sevdim. Anlattığım şey var ya, bu restorancılığın değerini anlattım ya. Sen onu açtın bana. Sağ ol. Senin sayende bu aklıma geldi benim. Antibiyotik alıyorum ben şimdi. Antibiyotik alınca benim kafam fazla çalışmaz.
Eyvallah.
O beni aptallaştırır ama ona rağmen bir, bir sürü konuştum. Senin iyi niyetinden oluyor, senin bana bakışlarından oluyor. Sen sormadan bana bakarken soru soruyordun. Sen çok zeki, çok akıllı, çok bilgili bir insansın.
Çok sağ ol.
Niyetin seninden, senin niyetin var ya, senin aklından daha iyi niyetli. Yüzüne vuruyor o.
Eyvallah.
Aklına danışmadan yüreğindeki, ruhundaki güzellik yüzüne vuruyor. Onu ben görüyorum, yüzü yüze bakıyoruz. Bu kameraya bakmıyorum ben de, ama yüzüne bakıyorum senin. Kamerada bize bakıyordur herhalde. Ondan sonra.
Hocam kelime bulamıyorum.
Keşke kamera senin de yüzünü görebilseydi şu anda benim gördüğüm gibi. Evlat. Hayırlı adamsın.
Hocam şöyle de kendimizi de gösterebiliriz.
Ha, o zaman kendini göster. Ha, bu küçük seni mi gösteriyor?
Evet.
Maşallah. Tebrikler. Ne güzel ya. Ben bunları bilmiyorum. Ee, bunlara zaman ayıramadım P K K'yla, mafyayla savaşmaktan. Öyle. Ben bunları çok teknik şeyleri çok seviyorum ben aslında. Ama bir türlü zaman bulamadım bunları yapmak için ya. Her saniye çalıştım. Her saniye. Tatil yapmadım ben hayatım boyunca ya. Ben tatil yapmayan bir insanım hiç. Hayatım boyunca tatil yapmadım. Dünyanın her yerine yemek yapmaya gittim ama gördüm öylece dünyayı, baktım ama Türk yemeği yaptım oralarda. Ama tatil yapmaya gitmedim. Çalışıyorum ben. Tatilde ihtiyacım değilmiş. Bütün dünya benim yanıma geliyor beni görmek için. Yemeğimi yemek için. Türkleri, Türklüğü tanımak için. Ben de onu tanıtıyorum. Ben de ihtiyacım yok tatile benim. Ama şimdi bir yaz tatiline ihtiyacım var. Biraz güneşleneyim, biraz e, denize gireyim diye. Onun dışında bir tatil istemiyorum ben.
Hocam e, Belçika'dan kalkıp sırf seni görmek için Londra'ya geldim.
Hakikaten öyle oldu ya. Allah razı olsun. Bir de hediye getirmişsin. Çok teşekkür ederim. Benim sevdiğim çikolata o. Ben de yedim. Ben, pek damağımın tadı yok şimdi e, zatürreden dolayı.
Afiyet olsun.
Bir iki tanesini yedim. Üçüncüsüne dokunamadım. Ondan sonra durum böyle işte. Yiyeceğim. Saklıyorum ben onu. En sevdiğim e, çikolata türüdür o benim. Bunda fındık fazla vardır çünkü.
Hmm.
Fındık tadını severim. Onun fındığı çok fazla o çikolatanın.
Bir dahaki geldiğimde daha fazla getiririm hocam.
Daha fazla getirme, sakın getirme. <laughs> Dark, dark olanı makbuldür.
Dark, okay.
İyidir çikolatanın. Dark çikolata da gerekli. Sayende bugün kahve de içebiliyorum. Kahve de içemiyordum. Ama kahvenin görünce zaten midem bulanıyor ama görünmeyen kaplara koydum ki görmeyeyim diye.
Şu an okay.
Çay da içemiyorum, kahve de yemek de yemiyorum. Yemek de yemiyorum şimdi. İlaçlarımı içiyorum. Keyfim yerinde. Ben öldüğümden sonraki zamanı düşünüyorum. Şimdi ona göre hazırlık yapıyorum ben. Türk insanı iyi yemek yesin, turistler iyi yemek yesinler. Dronları yapıyoruz, uçaklar yapıyoruz, gemiler yapıyoruz ya bu çocuklarımıza. Baklava var, kebap var, bir de balıkçı var. Yani balıkçı deep fryer'a atıyor veya grill atıyor. Kebapçı ızgaranın üzerine atıyor. Birisinin yanına bir salata koyuyor veriyor. E, yani bir de baklava var. Yani sırf Türk yemeği bu olmaması gerekiyor. Evde bir sürü yemeklerimiz var. Onların yemek haline gelip sunumu ayarlanması gerekiyor, sunumu. İndiyanlar yapıyor bunu. Chinese'ler yapıyor. Bizim, bizim usulde yapıyor onlar zaten yemeği. Getiriyor ortaya azar azar koyuyor. Veriyor. Bir tabağa koyup vermiyor. Bir porsiyon diye vermiyor. Bizim orada bir yanlışlığımız var. Onları düzelteceğim ben. Yani Türk yemeğinin, anamızın yaptığı yemeğin lezzetli haline getirilmişini ki lezzet damak tadım benim Allah'tan lütfu, Allah'ın lütfu iyi. Bir hayli yüksek. Ondan sonra onun için okul açıyorum ben Türkiye'de, Tokat'ta. İstanbul'da açarsa kaybolur. Gürültünün içerisine gider. Tokat'ta açıyorum. Tokat'ın göbeğinde bir esmeni, eski Ermeni binası var. Evi var. Kocaman. Orayı almış adam, yıksın yaksın da yeni bina yapsın, para kazansın diye yapmış. Ben de onu tarihi eser olduğu için aldım. Tarihi eser olması ben Tokat'tan bir şey almam. Yatırım yapacaksam Londra'da yatırım yaparım. Ne işim var Tokat? Tokat'ta okul açayım ben. Okul ve lokanta olacak aynı zamanda. Bir katını kafeteryacılar için kafeterya öğreteyim, bistro öğreteyim. Bir katını da lokanta yapayım. Hem kafeterya çalışsın, hem lokanta çalışsın, hem bistro çalışsın. Onları öğreteyim. Gittiğinde çocuklar kendilerine kafe açsınlar, restoran açsınlar, bistro açsınlar. Türk yemeği yapsınlar. Ve de Türkiye'nin içindeki yemeklerin hepsini de düzeltmek istiyorum ben. Türkiye'nin içindeki yemekleri. Onlar yanlış yapıyor. Onların hepsini teker teker düzelteceğim ben.